Şu anda mesela Emre Belözoğlu'nun vereceği kişisel karar Fenerbahçe yönetiminin kararını etkileyebilir.
Hı hı.
Emre Belözoğlu futbola devam edecek mi etmeyecek mi? Bu sorunun yanıtı gelecek sezon sportif yapılanmada Fenerbahçe için çok farklı durumlar ortaya çıkarabilir. Emre Belözoğlu'nun sportif direktör olarak göreve devam etme durumu var şu anda.
Schalke'nin sportif direktörü Jochen Schneider ama devam ediyor şu anda.
Değil ayrılan, bir tane ayrılan var. Şimdi ismini unuttum.
Yine üst kademede sport, yani anladım.
Sportif direktördü. Sportif direktördü. Geçen yıl ya da belki bu sezon sonun, geçen sezon sonunda ayrılmış olabilir.
Olabilir.
Alman bir isim. Unuttum ya ismini.
Tamam.
Emre Belözoğlu sportif direktör olarak düşünülen isimler arasındadır. Onu söyleyeyim ama burada tabii Emre'nin kararı. Emre diyecek ki ben futbol oynamak istiyorum dediği anda böyle bir şey söz konusu olamıyor biliyorsun.
Evet.
Emre'nin kararıyla bu durum ortaya çıkabilir.
Sence o hangi tarafa daha yakın?
Bence bir sene daha futbol oynayacak gibi.
Verimli görüyor musun onu?
Vallahi Konya maçında sahanın en iyisiydi. Yani hangi takıma göre verimli görüyor musun? Eldekilere bakarsan hepsinden iyi. Ha ama canavar gibi bir orta sahan olur. Emre'ye de dersin ki Emre artık senin vaktinde oldu baba, bırak dersin. Bakıyorum Konya maçında kendini yırtan yine bir tek, yani bir tek o var demeyeyim, haksızlık etmeyeyim de kendini yırtanlardan bir tanesi Emre. Teknik direktör konusuna gelecek olursak bu iş sezon sonuna kadar çok yüksek ihtimalle böyle gidecek. 8 maç kaldı işte kupayla beraber 9 veya 10. Bu şekilde devam edecek gibi duruyor. Çünkü şu anda anlaşmaya yakın Türk veya yabancı bir antrenör ismi ben bilmiyorum. Yani aşağı yukarı her gün durumu sorgulayan telefon görüşmeleri yapıyorum. Yeni bir gelişme olup olmadığına dair çalışıyorum. Yani işim bu benim.
Yönetim de bilmiyor zaten yani. Bilseydi şu ana kadar size bir ipucu verirdi.
Açıkçası yönetimin de bu konuda biraz aslında bu plan yoktu. Yani bir tane hoca buluruz, sezon sonuna kadar idare ederiz gibi düşünülüyordu. Ama şu anda yapılan girişimler sonuçsuz kaldığı için böyle gidecek gibi duruyor. İki, sezon sonu ne olacak? Sezon sonu işte farklı isimler de konuşuluyor. İşte Razvan Lucescu, efendim yabancı bazı isimler de konuşuluyor. Fakat ben finalde mutlaka konunun yine Erol Bulut'a geleceğini düşünüyorum. Ve Erol Hoca'nın da gelecek sezon Fenerbahçe teknik direktör olacağını düşünüyorum.
Bunu bir diyalog üzerine değil, yol buraya varır düşüncesiyle mi söylüyorsun?
Yok yok. Öyle yani.
Görüntü o.
Zaten şu ana kadar şu an, şu aşamada, şu haftalarda olmuyorsa demek ki görevinin başında olan biri.
Böyle böyle gidecek ya. Yerli ya da yabancı görevinin başında şu anda iki tane bence hem yabancı hem yerli.
Birkaç tane var görevinin başında diye
İkisi de şu anda hocalarını
Bu arada şunu da söyleyelim.
tahmin ediyorum.
Yalçın Koşukavak iki tane takım çalıştırdığı için zaten çalıştıramıyor. Fenerbahçe bunu nasıl yapar filan gibi böyle eleştiriler de görüyorum. Yalçın Koşukavak'ın teknik direktör olarak düşünülmediği zaten açıklamada ifade ediliyor. Bunu belirtelim.
Evet.
Yani böyle bir şeye ben inanmak bile istemiyorum.
Yok öyle bir şey olmaz ya zaten.
Hani yani üçüncü takım çalıştıramayacak bir hocaya gidip teknik direktörlük teklif ettiyse Fenerbahçe yönetimi böyle bir şey düşünmek bile istemiyorum.
Onu kabul etmek mümkün. Zaten
Ki zaten açıklamada da teknik direktör olarak düşünmedikleri ifade ediliyor. Bunun altını çizerek söylemekte fayda var. Ya o kadar da değil. Hani kısacası tamam hatalar yapıyorlar da o kadar da değil yani.
bence de olmaz öyle.
Yok zaten hani teknik olarak olamıyor.
Ama şunu söyleyeyim.
Olamıyor.
Onu anlatmaya çalışıyor Volkan Demir.
Onu da bile bile gitme, yani onu da bilmeden gittiklerine ihtimal ben de vermiyorum.
Ya böyle bir hata yapma ihtimalleri yok açıkçası.
Olmaz yani o bir şey. Olmaz öyle bir şey. Daha önce çıktı çünkü medyada.
Açıklamadan da zaten anlaşılıyor.
Aynen.
Daha önce medyada çıktı zaten o olmayacağı. O yüzden yani onu ben ihtimal vermiyorum.
Dediğim gibi yapılanma bu şekilde planlanıyor şu an itibariyle. İşte Emre devam etmezse Emre altında işte teknik direktör olarak Erol Hoca ve <clears throat> Yalçın Koşukavak'ta Köprü Akademi ile A takım arasında bir köprü vaziyeti. Ya bunu başarılı olur mu olmaz mı? Ya bilemem. Ama şu anda mevcut şartlar içerisinde benim tercihim Emre Belözoğlu'nun teknik direktör olması olurdu. Onu söyleyeyim.
Sezon sonuna kadar mı?
Şimdi
Hayır hayır şu an değil. Gelecek sezon. Ama Emre bunu ifade etti.
Lisans durumuyla alakalı. Hı hı.
Dedi ki benim şu anda herhangi bir takım, sadece Fenerbahçe herhangi bir takımda teknik direktörlük gibi bir durumum yok. Bu konuyu net bir şekilde söyledi. O yüzden gelecek sezon için öyle bir ihtimal de ortadan kalktı. O ihtimal ortadan kalktıktan sonra da <clears throat> Erol Hoca bence şu an ligde performans olarak baktığında büyük takımlara namzet bir performans gösteriyor. Hem geçen sezon hem bu sezon yaptıklarıyla başarılı bir hoca. Fenerbahçe'de geçmişi var, futbolculuk geçmişi var. Hep Fenerbahçe'nin Alman ekolü hocalarla başarılı olduğu konuşulur. Kendisi de evet bizden biri ama sonuçta Almanya'da yetişmiş, o disiplinle büyümüş bir futbolcuydu. Kariyerinin uzun bölümünü bizde geçirmiş olsa da, Türkiye'de geçirmiş olsa da. Kısacası başka da çok böyle Erol Bulut'u ekarte edebilecek bir alternatif görmüyorum. Ha, Roger Schmidt mesela olsaydı, işte o Leipzig gitti, PSV'ye gitti.
O da şeye gidiyor zaten herhalde. PSV Eindhoven'a gidiyor.
öyle isim biraz.
Zor.
Yani
Yani ben o seviyede bir hoca olsam gelmem.
o tip bir hoca bence de olmaz. Ama PSV'ye gitti.
Fenerbahçe'yle ilgili değil. Türkiye'deki
Baktığında çok da öyle üst klas bir
Şimdi bak
kulüplerde bütçe sorunu yaşarsın.
takıma da gitmedi yani.
Serdar, planlamalar o kadar yanlış gidiyor ki. Şimdi ben Yalçın Koşukavak hakkında bir şey söyleyeceğim. Mesela Yalçın Koşukavak Altay'ı çalıştırıyor. Belki sezon sonunda playoff'tan ya da direkt şampiyon olacak. Süper Lig'de devam etmesi istenecek. Orada da geçiş süreci zor bir süreç mesela eğer bu takım şampiyon olursa.
Yalçın Koşukavak kimdir? 2015 yılında Altayspor'a ilk teknik direktör diploması olarak çalışan bir teknik adam. Kimin yardımcısıydı? Reha Kapsal'ın yardımcısıydı.
Rea Hocam.
Reha Kapsal'ın Şanlıurfa Spor'da yardımcısıydı. Reha Hoca 6 senedir herhangi bir takım çalıştırmıyor. Sonraki süreçte yardımcısına bakıyorsunuz. Yalçın Koşukavak merdivenleri basa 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 gelmiş buraya. Kimleri çalıştırdı? Altay'ı o zaman başlıyor. Şu anda başladığı yerde. 2015'te Altay'ı çalıştırıyor. Sonra ayrılıyor. İstanbulspor'a geliyor. Uzun süre orada istikrar sağlıyor. Sonra İstanbulspor'daki başarısından dolayı Gazişehir'e gidiyor. Oradan Bursaspor'a, senin dediğin gibi orada başarısı değil. Sonra da Altay'a şu anda çok eski futbol formasını giydiği, daha önce çalıştırdığı takıma geliyor. Baktığın zaman 2015-2025 yıla bunları sığdırmak kolay bir şey değil. Yani bir tarafta beraber çalıştığı hocasına bakıyorsun şu anda. Sen kendini sürekli olarak gidiyorsun. Dolayısıyla burada sezon sonu için bence bunun üzerinden plan yapmak da yanlış. Bu da bir planlama hatasıdır. Çünkü şu anda Yalçın Koşukavak acaba Fenerbahçe'de herhangi bir yöneticiye söz verdi mi sezon sonunda gelirim dedi. Sezon sonunda bakarız mı dedi. Bu da bir planlama hatasına giriyor bana göre yani. Ha şu anda sonlandırıldı.
Zaten şu an itibariyle görüşmeler sonlandırıldı dedi.
Ne şekilde sonlandırıldı? Sadece görüşme. Ya Fenerbahçe şu anda öyle ya da böyle biraz önce Avrupa hesapları yaparken Yalçın Koşukavak'la görüşmek yerine oraya 8 maçlık çıkaracağı hocaya sarf etmesi lazım enerjisini. Bak tekrar söylüyorum, 113 yıllık camianın ikisi farklı konular olursa belki de şöyle farklı.
Ama ikisi farklı konular.
Teknik adam olarak
Yani Yalçın Koşukavak gelsin teknik direktör olarak görevin başına geçsin gibi bir durum yok.
sezon sonu için alıp şu anda akıl hocası olarak yani ya da o Emre Belözoğlu, Volkan Demirel'in yükünü hafifletebilir. Belki kulübeye geçmeyecek ama oradaki bir antrenmanlara çıkacak. Bunu da bilemeyiz tabii nasıl bir görüşme olduğunu. Bu da ihtimaller arasında olabilirdi. Yani sezon sonuna kadar takımı çalıştırır, kulübeye geçemez. Ama Volkan Demirel, Emre Belözoğlu ya da Zeki Hoca bu şekilde de olabilirdi. Yani bu görüşmenin detayını bilmiyoruz. Onun için ne desek doğru olmaz orada yani. Ama bir görüşme var ve Fenerbahçe kulübü Altay'dan izin alıyor. <laughs> Yalçın Koşukavak'la görüşmek için. Sonra açıklama yapıyor. Fenerbahçe bugün sonuçta Altay şampiyonluğa gidiyor. Kimse yanlış anlamaz ama Altay'dan Yalçın Koşukavak'la görüşmek için izin alıyor ya. Ya bu Erol Bulut için olursa anlarım ya da X bir hoca için anlarım. Olmayacak bir şey için şu anda böyle bir izin alıyor. Yaptığı doğru mu? Doğru hareket. Ama alıyorsan o izni görüşmek için getirmen lazım hocayı. Ya 113 yıllık camianın şu anda demin Serdar'ın söylediği şeye katılıyorum. 5 maçlık, 6 maçlık ya da 10 maçlık hocayı Ersun Yanal'ı gönderiyorsun. Gönderdiğin hocayla Trabzonspor maçına çıkıyorsun. 24 saat içinde ertesi gün hoca getirmen lazım. Sonra 2 maçlık Zeki Hoca, şu anda hoca bulamıyorsun. İsmail Kartal'ı getir. Aykut Hoca'yı getir. Şenol Çorlu'yu getir. Yani birini getir. Bunu geçmişte Galatasaray yaptı. Kovdun hocayı. Sonra sen altyapıdan Rieker'ink'i getirdin. Daha önce 2005-2006'da takımda Kalli, Adnan Polat'la bir toplantı yaptı Adnan Polat futbolcularla. Kalli çok 2007-2008, 2005-2006, 2007-2008.
2007-2008.
O zaman Kalli Bergam çok kızdı.
Cevat Hocam.
Dedi ki ben bu takımın başına çıkmıyorum. Sen ben varken böyle bir şey yapamazsın. Hemen yönetim o 5-6 maçlık periyotta ne yapmamız lazım? Altyapıdan Cevat Hoca'yı getirdi. Lisansı da var. Koydu takım başına, takım şampiyon oldu. O hareketi yapıyorsan ya da bir hoca yaptırıyorsa bunu yapman lazım. Denizlispor maçını zannedersem Sayın Semih Özsay dedi ki Denizlispor maçına herhalde de hocasız çıkacağız dedi. Yani hocasız mı çıkacağız diye bir soru geldi. Sen de oradaydın zannedersem.
Yok, Trabzon'da yapıldı.
Burası Trabzon'da.
Ben yoktum.
Burası Fenerbahçe dedi Denizlispor maçına. Burası Fenerbahçe ise şu anda bak yaşananlara bakıyorum. Ben Semih Bey kusura bakmayın ama burası Fenerbahçe diyorsunuz ama burası Fenerbahçe ise 24 saatte hocayı getirmeniz lazımdı. Demek ki siz de buraya Fenerbahçe olduğunda hala farkına varmamışsınız şu 2 yıllık döneminizde yani. Kimse kusura bakmasın. Yani yanlış anlamasın. Belki ağır olabilir ama en kibar şekilde eğer burası Fenerbahçe diyorsanız o sözü 24 ya da 48 saat içinde olumlu anlamda neticelendirmeniz lazımdı bence.